Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, terör yandaşları dün akşam mahalle başında Ziraat Bankası'nın şubesine Molotov kokteyli saldırı düzenledi. Bankanın camları da kırıldı. Diyarbakır Lice'de valilik tarafından kaldırılan heykel sonrası terör sempatizanları bu durumu bahane ederek değişik illerde olaylar çıkardılar. Erzurum'da da dün akşam Mahallebaşı semtinde toplanan terör yandaşları Ziraat Bankası'nın ATM'sine Molotov kokteyli atarak kullanılamaz hale getirirken bankanın da camlarını kırdılar. Önceki vali Sebahattin Öztürk tarafından mahallebaşının kalkınması ve gelişmesi için getirilen Ziraat Bankası şubesi olayların hedefi oluyor. İşte bunlardan biri de dün akşam yaşandı. Provokatörler Lice'deki olayları protesto etme bahanesiyle banka şubesine saldırdı. Mahalle başında bulunan esnaflarsa yaşanan bu olaylardan en çok kendilerinin mağdur olduğunu ifade ederek artık sabredecek hallerinin kalmadığını ifade ettiler.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Mahalle başına esnafının yani dedim hizmeti kesiliyor. Her şeyinden görüyor, her şeyinden. İnsan Allah'tan korkar ya. Burası PKK bölgesi mi? Polis olmasa zaten tepki yapacağız. Polis bırakmıyor. Ya Allah'tan korkar ya bir insan, Allah'tan korkar. Hele bak ya.
Büyükşehir Belediyesi tarafından Gez Mahallesi Çaykara Caddesi kavşağında bulunan Hamidiye Altı geçidinde hemen her gün yaşanan trafik kazaları semt sakinlerinin tepkisine neden oluyor. Kavşağın hizmete girdiği günden itibaren hemen her gün trafik kazasının yaşandığı kavşakta herhangi bir tedbir alınmaması semt sakinleri tarafından endişeyle karşılanıyor. İstasyon Mahallesi istikametinden gelen araçların alt geçide süratli olarak girmesinden dolayı virajı alamayarak beton bariyerlere çarpması bölge sakinlerinin de adeta korkulu rüyası oldu.
Yaşanan onlarca kazanın ardından kavşak içerisindeki beton direkler yıkılmaya yüz tutarken vatandaşlar kavşakta acil olarak uyarı levhaları konulması gerekirse ışıklı uyarı yapılarak sürücülerin dikkatli olmasının sağlanmasını istiyor.
Abi sıkıntı var yani o alt geçitte nasıl bir sıkıntı var? Yani herhalde virajda bir direkt yani bence oraya bir atlatma gibi bir şeyler yapılması lazım diye düşünüyorum. Çünkü viraj çok keskin olduğu için gelen araçlar farkına varamıyor. Direkt duvarla karşı karşıya kalıyorlar.
Belediye başkanının yaptığı en büyük hata. Yani Ahmet Küçükler'in yaptığı en büyük hata bu. Ve burada her gün kaza oluyor. Çünkü kavşakta güneş vurduğu zaman oradaki viraj hiç kimse onu orada görmüyor, fark etmiyor yani. Viraj olduğunu fark etmeyip her gün vuruyorlar. Ve buradaki esnafı da bu köprü tamamen bitirdi. Bilen de vuruyor, bilmeyen de vuruyor. Çünkü çok hızlı sürdükleri için viraj alamıyorlar.
Yanlış yerde, yanlış zamanlama. Hepsi bu. Yeni yolda eğer ölüm tehlikesi varsa yapılmaması lazım. Yapıldığı gün itibariyle bitimi, yani bitim tarihinden 10 gün sonra kazalar başladı. 10 gün sonra ben kendim yaralıları çıkardım. 10 gün sonra başladı kazalar, halen daha devam ediyor. Defalarca da bunu yerel medyaya duyurmamıza rağmen kimse haberi yapmadı. Belediye duyarsız. Yani ölüm tehlikesi varsa kapanmasından yanayız biz.
Abi alt geçitte yani bu ara sıklıkla kaza olduğu için hani özellikle yani Erzurum'a dışarıdan gelen insanlar, hani burayı bilmeyen insanlar hani kavşağın hani bu denli olduğunu bilmiyor. Hani direkt gelip hani duvara falan çarpanlar falan denk geliyor. Hani bu ay içerisinde yanılmıyorsam 4 kere kaza oldu.
O girişi galiba çok iyi bir şekilde yapmadıkları için, yani virajı böyle keskin olduğu için insanlar duramıyor. Duramadığı gibi de karşı duvarlara sağa sola vuruyorlar. Yaklaşık olarak bir 3-4 tane kazaya şahit oldum. Hatta geçenlerde bir kazada olmuş. Ölümlü bir kazaymış galiba. Bir teyze ölmüş. İhtiyar bir teyze.
Bu üst geçitte de yani şu yan kenarlarda bir araba eğlendi mi diğer bir büyük araba geçemiyor efendim bunu. Böyle olmaz olsun geçit.
Yapmaması.
Her gün ya o çok keskin bir virajı olduğundan o geçitte araçlar bayağı biz adam bilmeden duvara vuruyor.
Defalarca burada diyorum ya, bitiminden 10 gün sonra kazalar başladı. İlk yaralılar bizzat ben çıkardım. Yani 112 acil servisi gibi biz burada hizmet vermeye başladık. Çünkü köprünün girişine en yakın kişi biziz. Hemen hemen abartısız haftada 3 kazamız var. Abartısız 3 kazamız var. Hiç unutmam, 9-10 yaşlarında bir kız çocuğunun camdan, aracın ön camından dışarı fırladığına dahi şahit olmuşumdur.
Evet, bu kavşağı Büyükşehir Belediyesi yapmıştı Ahmet Küçükler döneminde ve bu kazaların ardı arkası da kesilmiyor. Ama garip olan şu sevgili izleyiciler, kazaların defalarca olmasına rağmen yetkililerin umursamamazlığı. Ne uyarı levhası ne ışıklı bir tabela. Düşünün ki bu kazalar yarın da öbürsü günde devam edecek gibi görünüyor. Geçelim Aziziye Belediyesi'ne. Aziziye Belediyesi'nin Kudaka destekli yaptırdığı 18 adet aile kabini hizmete giriyor. Başkan Muhammed Cevdet Orhan, ilçenin termal turizm potansiyeline önemli katkı değer sunacak yeni yatırımın hayırlı olması temennisinde bulundu. Aziziye Belediyesi ilçeye yeni bir termal yatırım da kazandırdı. Mevcut tesislerin yanına yapılan 18 adet aile kabini tamamlandı. Önümüzdeki günlerde hizmete açılacak. Yaklaşık 2 milyon lira bedelle yapılan aile kabinlerinin 650 bin lirasını Termal Zenginlik Projesi kapsamında Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı karşıladı.
Buraya termal su akıyor orada. Termal suyla dolduruyor bu havuzu. Ailesiyle birlikte. Burada da yine normal sıcak su var.
Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan, ilçenin termal zenginlik potansiyelini harekete geçirmek için çalıştıklarını ifade ederek yeni aile kabinlerinin bu noktada atılmış önemli bir adım olduğunu vurguladı. Göreve başladıktan sonra termal tesislerde bir dizi yenilikler yaptıklarının altını çizen Başkan Orhan, hizmet, kalite ve standartının da yükseldiğini vurguladı.
Yapmış olduğumuz değişiklikler neticesinde termal tesislerimizin ve otelimizin kalitesi ve standartları üst düzeye çıkarılmıştır.
Ilıca'nın termal turizm vizyonuyla ön plana çıkacağını her fırsatta vurguladığını dile getiren Başkan Muhammed Cevdet Orhan, kentsel dönüşüm projeleriyle örnek bir yaşam merkezi haline gelecek olan ilçemiz yeni yatırımlarla termal turizmin marka değerlerinden biri olacaktır. Bu bağlamda yapılan 18 aile kabini termal turizm gelişmesi adına atılmış önemli bir adımdır. İlçemize ve hemşehrilerimize hayırlı olsun dedi.
Sayın Bakanlarımızın da önümüzdeki günlerde teşrif edeceği bir programla açılışını gerçekleştireceğimiz 18 adet aile kabini bundan sonrası için Erzurum'a, Ilıca'ya ve belki de dışarıdan gelen bütün misafirlerimize tamamıyla hizmet vermeye başlayacaktır. Aile kabinlerimizde aileleriyle birlikte kiralayacakları kabinlerde termal suyun tüm imkanlarından en modern bir şekilde, standartları çok yüksek bir şekilde yararlanacaklar ve inşallah bundan sonra da bu tür yatırımlara Aziziye Belediyesi olarak devam edeceğiz. Özellikle aile kabinlerimizin Ilıca'ya, Aziziye'ye ve tüm Erzurum'a hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, Erzurum yerli ve yabancı turistlerin özellikle yaz aylarında büyük ilgisini çeker. Cağ kebabı, kadayıf dolması ve oltu taşı hep ön planda olur. Haberimiz oltu taşı ile ilgili sevgili seyirciler. Evet, Erzurum'un tanıtımında önemli yer edinen oltu taşı bugünlerde Rus taşıyla savaşır hale geldi. Taşhan'da bulunan esnaflar birleşerek bir dernek kurdu ve bu dernek yöneticileri şimdi Rus taşına savaş açtı. Erzurum'un Oltu ilçesinden çıkarılan ve Türkiye'nin zenginliklerinden kabul edilen kent için önemli bir tanıtım aracı olan Oltu taşı eski günlerini mumla arıyor. Erzurum'daki yüzlerce oltu taşı imalatçısı orijinal taşa verilen değerin artmasını isterken seyyar satıcılar tarafından yapılan satışlarında bir an önce engellenmesini istiyor. Haklarını aramak ve birleşmek amacıyla kurulan Erzurum Oltu Taşı ve Gümüş İmalatçıları Derneği son yıllardaki işlerini değerlendirerek çözüm önerileri sunmaya başladı. Yaklaşık 130 üyesi olan ve daha 5 aydır faaliyetlerini sürdüren derneğin başkanlığını ise çocukluğundan beri bu sektörde bulunan Özkan Koçak yapıyor. Oltu taşının eski değerinin kalmamasından en büyük sebebinin Rus taşı satışları olduğunu söyleyen dernek başkanı Özkan Koçak, Taşhan'da yıllardan beri oltu taşı satılır. Bu taşlar satılırken geçmişten gelen bir korku var. Bazı esnaflar müşterilere oltu taşı diye Rus taşı satıyor. Bunu alan vatandaş durumu fark edince kendi memleketinde bizim reklamımızı haklı olarak kötü yapıyor. Oraya gitmeyin, orada Rus taşı satıyorlar diyorlar. Bu tabuyu yıkmak da çok zor. Vatandaşlarımızda büyük bir güven sorunu var. Satıcılara güvenmiyorlar. Bunu yapan 3-5 esnaf yüzünden tüm işletmeler zarar görüyor dedi.
Şimdi Rus taşına karşı şöyle bir şey, yani genelde getirilmesini biraz daha kısıtlamaya çalışıyoruz. Yani dışarıdan daha az gelmesi amacıyla. Ufak tefek bunlarla çalışmalarımız oldu. Yani görüşmeler yapıyoruz daha az getirilsin diye. Sonra esnaflarımızdan, yani genelde bizim üyelerimizden değil de dışarıdaki esnaflardan Rus taşını oltu taşı diye satanlar oluyor. Bunlara da dernek çatısı altında belirli bir cezalar verilerek, işte atıyorum verdiği ürünün en az 5 katı bir ceza verilerek fatura kesiyoruz. Sonrasında müşterimize biz esnaflarımızda kendi üyelerimizin genellikle söylüyoruz. Herhangi bir kaçak, yanlış bir mamul satıldığı zaman yanlış bir şekilde bize direktmen intikal etmeleri, yani derneğe başvurmaları, müşterilerimizi bize yönlendiriyorlar. Biz müşterilerimizden bunu alıyoruz, kontrol ediyoruz. Oltu mu, gümüş mü, taş mı neyse artık neyse, doğruysa zaten müşterimize evet aldığınız mamul doğru. Eğer değilse biz bu mamulü müşterimizden geri iadesini ya da değiştirmesini yapıp müşterimizi bir şekilde memnun ediyoruz. Akabinde satan esnafa gidiyoruz. Bunun hem para cezasını verip hem de sattığı mamulü geri verip tekrardan derneğimize parasını alıyoruz.
Şu anda böyle bir çalışmamız var. Sonra bu kenarda falan kahve köşelerinde satan seyyar satıcılar oluyor. Oltu taşı, Rus taşını oltu taşı diye satanlar genellikle. Bunlarla da işte belediyeye bir müracaatımız oldu. Görüşme yapacağız. Belediye başkanından randevu aldık. Bunlarla zabıtalarla birlikte gidip bu kahve köşelerinde satanlara, kahvecileri özellikle, çünkü satanlara belki bir şey yapamayız ama kahvecilere bunları buraya bırakmamaları şeyin konusunda ikazda bulunduracağız. Şimdi
Evet, kış aylarına az bir zaman kaldı sevgili izleyiciler ve gözlerde tabii ki dağıtılacak yardım kömürlerine çevrildi. Erzurum Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Zekeriya Deniz bu yıl 46.892 aileye 83.000 ton kömür yardımı yapılacağını açıkladı. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Zekeriya Deniz, yaklaşan kış öncesi vakıf olarak kömür yardımına başladıklarını ve bu yıl Erzurum merkezde ilçelere toplam 83.000 ton kömür dağıtılacağını belirtti. Deniz, en çok yakacak yardımlarını ise Yakutiye ilçesine yapacaklarını ve bu ilçede toplam 7200 aileye 18.000 ton kömür dağıtılacağını söyledi.
2014-2015 kış sezonunda Erzurum ilinde 20 ilçemizde olmak üzere merkez ilçelerden bahsedeyim. Aziziye ilçemizde 2000 aileye 4000 ton, her aileye 2 ton olmak üzere. Palandöken ilçemizde 4000 aileye 10.000 ton, her aileye 2,5 ton kömür. Yakutiye ilçemizde de 7200 aileye 18.000 ton, burada da her aileye 2,5 ton kömür olmak üzere toplamda 20 ilçemizin 46.890 aileye 83.000 ton kömür dağıtılacak bu sene. Dağıtımlarımız merkez ilçede ve diğer ilçelerimizde başladı. Kış sezonu girmeden herkes kömürünü evine almış olacak.
Evet, istatistik rakamlar gösteriyor ki yardıma muhtaç aile sayısı her geçen gün artıyor Erzurum'da. Düşünün ki 10.000 tonla başlamıştı kömür yardımı ve bugün 83.000 tona çıkmış sevgili izleyiciler. Erzurum'un ve bölgesinin en fazla yeşil alanına sahip olan Palandöken Belediyesi park ve yeşil alanlarda ilaçlama çalışması başlattı. Sıcakların artmasıyla birlikte harekete geçen Palandöken Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü ekipleri sezonun ikinci ilaçlamasını yaparak vatandaşların park ve dinlenme alanlarında olumsuz durumlarla karşılaşmaması için çalışma başlattı.
Çalışmaların tüm hızıyla devam ettiğini belirten Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar, özellikle yaz ayının gelmesiyle vatandaşlarımız belediyemize ait parklarda uzun süre vakit geçirip dinlenme imkanı buluyor. Ekiplerimiz vatandaşlarımızın olumsuz bir vakayla karşılaşmaması adına ilaçlama çalışmalarına ikinci etapla devam ediyor. Daha önce bahar ayında ilk ilaçlamayı yaptık. İkinci ilaçlamayı ise sıcakların arttığı bu aylarda yapmayı daha uygun olacağını düşünerek çalışma başlattık dedi. Parklarda yapılan ilaçlama çalışmalarını memnuniyetle karşıladıklarını ifade eden vatandaşlarsa yaz aylarının gelmesiyle birlikte parkları daha fazla kullanmaya başladık. Buraya gelip dinleniyoruz, yürüyoruz, çocuklarımız oyunlar oynuyor. Palandöken Belediyemiz sağ olsun bizlerin rahat ve huzurlu bir şekilde parkları kullanmamız için ilaçlamasını yapıyor. Palandöken Belediyesi sadece parklarımızı ilaçlamıyor. Temizlik olsun, sosyal tesis olsun, yollarımızın asfaltlanması gibi birçok noktada çok güzel hizmet ediyor dediler. Atatürk Üniversitesi'nde 2014 ÖSYS yerleştirme sonuçlarına göre öğrenim görmeye hak kazanan öğrencilerin kayıtları E-Devlet üzerinden elektronik ortamda yapılacağı belirtildi. Atatürk Üniversitesi Rektörlüğünce yapılan açıklamada Yükseköğretim Kurulu'nun yürüttüğü Yükseköğrenim Bilgi Sistemi çalışmaları kapsamında bu yıl ilk kez üniversitemizin de içerisinde yer aldığı 32 üniversiteye 2014 ÖSYS sonucunda yeni yerleşen öğrencilerimiz www.turkiye.gov.tr web sitesi üzerinden elektronik kayıt yaptırabilecektir. Elektronik kayıt yaptırmak isteyen öğrencilerimiz sitede bulunan E-Hizmetler bölümü altında yer alan Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı başlığı altında 26 Ağustos 2014 tarihinde açılacak Üniversite E-Kayıt seçeneğini tıklayarak kayıt işlemini gerçekleştirebilecektir. Uygulamayla üniversitemize 2014 ÖSYS sonucunda yeni yerleşen öğrenciler 26 Ağustos 2 Eylül 2014 tarihleri arasında E-Devlet kapısı üzerinden isteğe bağlı olarak elektronik olarak kayıtlarını gerçekleştirebilecekleri gibi 1-5 Eylül 2014 tarihleri arasında üniversitemizle ilgili birimlerine başvurarak kayıtlarını şahsen de yaptırabilecekler. Elektronik kayıt olmayı tercih eden öğrencilerimizin üniversitemizle ilgili birimlerine başvurarak tekrar kayıt yaptırmalarına gerek olmayacaktır. Öğrencilerimiz elektronik kayıt işleminin ardından akademik takvimde belirtilen tarihlerde ders kayıtlarını yaptırarak eğitime başlayabileceklerdir denildi.
Eski milli futbolcu İlhan Mansız, buz pateni milli takım kampı için geldiği Erzurum'da hakemlik yaptı. Beşiktaş'ın eski yıldızı İlhan Mansız, yıllar önce göğsüne yaptırdığı kartal dövmesi dikkatlerden kaçmadı. Avrupa Şampiyonası artistik buz pateni hazırlıklarını partneri Olga Bestindigova ile birlikte Erzurum'da sürdüren eski milli futbolcu İlhan Mansız, short track ve artistik buz pateni sporcuları arasında oynanan futbol maçında hakemlik yaptı.
Haydi ileri adamları çıksanıza. Duruyorlar.
Uzun süre sonra yeşil sahalara geri dönen ve bu kez futbol oynamak yerine hakemlik yapan yıldız futbolcu İlhan Mansız, futbol maçında yaptığı hakemlikle seyircilerden tam not aldı. Erzurum'da kamp çalışmalarını sürdüren Short Track milli takımı ve artistik buz pateni milli takımı patencileri arasında oynanan futbol müsabakası keyifli bir ortamda geçerken eski milli futbolcu İlhan Mansız zaman zaman topun ayağına gelmesiyle maça katıldı.
Millet şey oldu mu ki? Orada iyi oldu, güzel oldu da ama şimdi tabii görseli güzel.
Bu arada maç sırasında üzerindeki tişörtü çıkaran İlhan Mansız'ın göğsünün sağ tarafına yıllar önce yaptırdığı kartal dövmesi gözlerden kaçmadı. 2001-2002 sezonunda Samsunspor'dan Beşiktaş'a transfer olan ve uzun süre siyah beyazlı takımda top koşturan eski milli futbolcunun göğsündeki kartal dövmesini silmediği ve uzun yıllardır Beşiktaş'ın simgesi olan kartalı taşıdığı gözlendi. Maç sonrası açıklamalarda bulunan İlhan Mansız, uzun aradan sonra yeşil sahalarda ilk kez ter attığını söyledi. Mansız, bugün buz pateni kamp çalışmalarından geriye kalan boş zamanımızı futbol maçı yaparak değerlendirmek istedik. Erzurum'da kamp yapan milli takım sporcularıyla futbol maçı yaptık ve buzcular yeşil sahada ter attılar dedi.
Bugün tabii gerek patenciler, figürcüler olmak üzere, gerekse short trackçiler olmak üzere burada düzenlenen milli takım kampı nedeniyle boş günümüze bir aktivite kattık. Eğlenceli oldu. Yoğun geçen idman programları dışında değişik bir program uygulandı. O neticeden gayet memnunuz çalışmalardan. Erzurum'da kamp çalışmalarımız sürüyor. Önümüzdeki Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyoruz inşallah. Geçen sene kısa programda almış olduğumuz teknik puanı bu sene de uzun programda alarak Ocak sonunda düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'na katılmak istiyoruz. O nedenle de burada gerek yüksek rakımda gerekse buz pistlerine uygunluğu nedeniyle bir iki haftalık çalışmaya girdik milli takımla beraber. Ondan sonrasında ki çalışma programımız gene yurt dışına devam edecek.
Geçelim Büyükşehir Belediyespor'a. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da yeni sezon hazırlıkları devam ederken teknik heyet lig öncesi sistemini oturtturmaya çalışıyor.
Spor Toto 3. Lig 3. Grup ekiplerinden Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da yeni sezon hazırlıkları yoğun bir tempoda sürüyor. Mavi Beyazlı takımda antrenmanların temposu bir hayli yükseldi. 3. etap kamp dönemi hazırlıklarını Erzurum'da sürdüren Mavi Beyazlı ekipte teknik direktör Taşkın Güngör idmanların dozunu her geçen gün artırıyor. Yorucu idmanlarda futbolcuların adeta pestili çıkıyor. Teknik patron Taşkın Güngör'le yardımcıları Aydın Yavuz, Kadir Kar ve Abdullah Gerz yönetimindeki Mavi Beyazlar bu kamp döneminde tamamen lig maçlarının taktiği üzerinde duracak ve sistemini oturtacak. İki günlük iznin ardından antrenmanlara hız veren Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'da teknik patron Taşkın Güngör'ün çalışmalarda oyuncularıyla oldukça yakından ilgilenmesi dikkat çekti. Kanal 25 Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile sizlerle birlikte olduk. Yayında yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hoşçakalın.